Aksaray'da Hicri takvime göre altı yüz elli yılında ilk mezarla birlikte defin işlemlerinin yapılmaya başlandığı Ervah Kabristanlığı, köklü tarihiyle Selçuklulardan günümüze kadar ebediyete irtihal edenlerin kabirlerine ev sahipliği yapıyor. Başta Somuncu Baba Hazretleri olmak üzere Cemalettin Aksaray Hazretleri gibi yedi bin evliya Aksaray Ervah Kabristanlığı'nda meftun bulunuyor. Kabristana defalarca nur indiği söylenirken Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Aksaray'ı Evliyalar şehri olarak tanıtıyor. Sağlıkla ziyaret edilen kabristan kentin tarihi ve doğal güzelliklerini gezen yerli ve yabancı turistlerin de uğrak noktası oluyor. Selçuklu döneminde Aksaraylıların bir yerin şerefi orada ikamet edenlerden gelir denilerek şerefül mekan bil mekin sözleriyle övüldüğü biliniyor. Aksaray'ın tarihi kayıtlarda Darül İlim, Darül Süleha, Darül Zafer olarak ifade edildiğini belirten Aksaray İl Kültür ve Turizm Müdürü Mustafa Doğan, Salihler şehri Aksaray'da Evliya Çelebi'nin ifadesine göre başta Rum ve İrfan ehlinin başı Somuncu Baba Hazretleri olmak üzere yedi binden ziyade evliyanın olduğu ifade edilir, dedi.
Nice defa Ervah bölgesine nur indiğini e, kendi e, seyahatnamesinde ifade eder. Ervah e, ruhlar evi, ruhlar mekanı olarak ifade ediliyor. Dünyada üç büyük ervahın olduğu ifade edilir. Bunlardan bir tanesi Medine-i Münevvere'de, birisi Şam'da, biri de Anadolu diyarında Aksaray'da bulunan Ervah Kabristanı.
Ervah Kabristanlığı Aksaray'ın en çok ziyaret edilen mekanları arasında yer alıyor.
Aksaray gerçekten e, tüm kaynaklarda da ifade edildiği gibi Kubbetül İslam, Darül İlim, Darül Zafer, Darül Süleha gibi ünvanlarla anılan e, mümtaz şehirlerimizden bir tanesidir. Dolayısıyla e, bu içinde bulunduğumuz yer Aksaray'da manevi havayı teneffüs edebileceğimiz çok özel alanlardan bir tanesidir.